Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah sabah solaryuma geldik komşumla. Ben ilk girdim, çıktım, şimdi kahvemi içiyorum. Bir yandan da bebeğe bakıyorum. Şimdi komşum içeride. Onu bekliyorum. O gelene kadar şöyle kahvemi içeyim. Ondan sonra eve geçeceğiz. Evde tekrar görüşürüz. Eve geldim ben arkadaşlar. Eve çıkmadan hemen bir de kısa Spar'a uğradım markete. Akşam menüsünü çıkarmak için. Ne aldım? Bakın şöyle balık aldım. Bunları airfryer'e atacağım, kızartacağım. Üzerine de şöyle soğanlı, mantarlı, kremalı sos yapacağım. Mantar sosu yapacağım. Bundan çıkardım. Yanına da maydanozlu patates yapacağım. Bunlar minik minik güzel oluyor hemen yapmak için. Miniklerinden aldım özellikle. Bunu yapacağım. Menümüz bugün bu. Hava sıcak zaten. Hafif şeyler yiyelim. Güzel olur. Bir de bayağıdır balık da yemiyoruz. Bu Iglo'nun şeyi de balığı da güzel oluyor. Bundan aldım. Evet, bir de şunlar sürme peynirleri kahvaltılık. Bunlar 1 artı 1'di. Bir tane de şunlardan aldım sadelerden. Hep söylüyorum, bunlar bizim evde çok yeniliyor. Bir de benim tabii ki olmazsa olmazım siyah dilimim. Bu ekmek de çok güzel oluyor. Spar'ın arkadaşlar böyle içi çekirdekli. Bir de yumuşak oluyor. İyi geliyor. Çok hamurlu olanları, kenarı sert olanları ben yiyemiyorum. O yüzden bundan aldım bir tane de. Bir de kilerden de aşağıdan gelirken de süt getirdim. Sütüm bitmiş, sonunu açtım. Bunları da çıkardım. Tamam. Şimdi ben bunları bir kaldırayım dolaba. Ondan sonra Damla ne yapacak? Tabii ki de evin işini. Evi böylece çıktım evden. Bıraktım yatakları falan da topladım. Direkt gitmiştik. O yüzden şimdi güzel bir evimin işini halledeyim. Tabii ki yine derin bir temizlik yapamıyorum. Aslında bir sürü işim var ama her neyse. Neyse, hadi ben girişiyorum arkadaşlar. Hemen şunları toparlayayım. Evimin işini halledeyim. Çünkü saat 11'e geliyor. Hazırlanmam lazım. Yani toparlanmam lazım. Hadi bakalım. Koltuklar süpürüldü. Camlar açıldı. Perdeleri de kaldırdım arkadaşlar. Sandalyeleri de kaldırdım güzelce. Şimdi fırçayla tozumu aldım. Makineyi çalıştıracağım. O her yeri süpürsün. Ben de tek tek ondan sonra silpiyle tozlarımı alacağım. Sileceğim her yeri. Buraları hallettim. Yatakları topladım. Şöyle bakın, bütün camları da açtım güzelce, mis gibi bir hava alsın. Ve hala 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 <laughs> ütüler beni bekliyor. Aa, dün güya yapacaktım. Akşam da olsa böyle büyük büyük konuştum. Akşam da olsun kesin yapacağım diye ama maalesef yine tabii ki ütü bekliyor. Bana 40 tane ev işi verin. Hepsini yapayım ama şu ütüyü vermeyin. Nefret ediyorum. Yine yapmayacağım biliyorum. Akşam yapacağım İnşallah. Yine bir akşama kaldı. Göreceğiz. Önce bir ama evimin işini halledeceğim. Ondan sonra yapmam lazım. Ama akşam inşallah yapacağım çünkü çamaşır kalmadı. Yani bütün çamaşırlar hep yıkandığı için çocukların kıyafeti kalmadı. Ütülemem lazım. Yani bugün inşallah, tekrar diyorum, inşallah yapacağım. Hadi önce ben bir evi halledeyim. Makineyi çalıştırayım, bir güzelce süpürsün. Banyoyu, tuvaletimi de bir temizleyeyim. Ondan sonra Aşama aşama devam ediyoruz. Saat şu an 11.30'a geliyor. Hemen işimi bitireyim. Kalksın. Koştur koştur olmasın. Neredeyse bitti işim arkadaşlar. Şu balkonu da temizledim, süpürdüm. Şu üzerini biraz daha şeyle temizlemem lazım. Neyin adı? Islak bezle, normal peçeteyle, ıslak mendille sildim ama tekrar silmem lazım. Bayağı bir tozlanmış. Bu sefer şeklini böyle yaptım arkadaşlar. Bakın karşıya aldım. Böyle daha ferah oldu. Çünkü bazen burada işlerim oluyor. Sığmaz diye düşünüyordum ama çok rahat şekilde sığdı. Şimdi burası daha ferah oldu bence. Şu küçüğü de buraya aldım. Böyle yaptım. Güzelce de süpürdüm arkalı önlü her yerini, şu aralarını falan. Tamamdır. Bir de güzelce sileyim, bitiyor. Bunu buraya şöyle yapmam çok gerçekten mantıklı oldu. Burayı zaten hiç neredeyse kullanmıyoruz. Gayet iyi oldu. Tamam, burayı hallettim. Şimdi makine burayı süpürüyor. Burayı hallediyor. Salonu falan süpürdü. Ben şimdi mutfağa gireyim. Orayı toparlayayım. Orayı halledeyim. Bir de fırsatım olursa şey yapacağım. Dolaplarımın yüzünü sileyim. İyi, camları da tamamen açtım. Çok güzel hava, acayip sıcak. Bugün yine büyük ihtimal parkta oluruz kızları aldıktan sonra. Şu balkonumu da süpürdüm, temizledim, orayı da sildim. Vallahi camlarım duruyor hala, camlar yapılacak da ne zaman yapacağım bilmiyorum. Çarşamba son günü kızların, yine 4 gün evdeler. Büyük ihtimal bu hafta da kalacak gibi geliyor. Bakalım neyse. Ne zaman canım isterse artık o zaman yaparım. Ne yapayım, değil mi? Canım sağ olsun. Saat şu an 12 çeyrek geçiyor. İyi şükür bütün işlerimi hallettim. Banyo tuvaletimi de sildim. Oralar da tamamdır. Okey. Şimdi biraz şöyle balkonda oturacağım. Hazırda yeni temizlemişken biraz şöyle keyif yapayım, değil mi? Soğuk kahvemi de aldım. Şöyle oturayım azıcık, havanın tadını çıkarayım. Ondan sonra tekrar kalan işlere. Kalan işler mutfak. Mutfağa girişeceğim, onu yapacağım. Önce bir kahvemi içeyim ama. Havada mis gibi. Çok güzel. Mutfağa giriş yapılmıştır arkadaşlar. Şimdi güzelce makineyi boşaltayım. Ben buraları bir halledeyim. Şöyle bunları bir toparlayayım. Ondan sonra zaten saat geliyor. Kızları okuldan alacağım. Burayı bir halledeyim. Akşamı makinem boş kalsın. Uğraşmayayım. Ondan sonra da yemek şeyleri başlıyor, telaşı. Yemek hazırlama. Mutfak dolaplarımın yüzlerini de sildim arkadaşlar. Onu da çıkardım aradan. Tabii ki yine her zamanki gibi en sevdiğim ilacımla. Mis gibi parladılar. Şeyi de çıkardım. Kahve makinemin şeylerini, gözlerini. Şunları da atayım da yıkansın. Bulaşıklarımı da kaldırayım. Bugünlük işim tamamdır. Şu annemin getirdiği hurmayı da yerleştireceğim daha. Bunu da bir kavanoz koyayım. Yiyelim. Mis gibi.
Bizim buralar hep inşaat arkadaşlar. Bakın ne hale getirdiler. Burası kesinlikle bitmez yaza. Bakın şimdi tamamen buraya kapattılar. Biz hep burada otururduk. Şu an maalesef hiç geçit yerimiz yok. Hep kenarlara kaldık. Öbür tarafı da yaptılar. Orayı da açmadılar. Hala kilitli yani. Yani daha bir önce başlasalarmış çok mantıklı olurmuş. Yaz geldi. Şimdi şu an inşaat yapıyorlar. Yeşillik ekiyorlarmış hep buraya. Hep delip delip deştiler buraları. Ay, hava çok güzel. Sıcacık. Parkta biraz durduk. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Saat şu an 5.30. Ben hemen yemeğe giriştim. Balıkları dondurucudan çıkardım. Biraz böyle yumuşasın. Hemen böyle don bir şekilde atmıyorum airfryer'e. Azıcık yumuşasın. Mantarlarımı, soğanımı yıkadım. Bakın burada da patateslerimi soydum. Şöyle küçük küçük az bir şey su koydum. Şimdi bunu böyle kısık ateşte, orta ateşte yani pişireceğim. Yavaş yavaş en sona da tuzla maydanozunu ve tereyağını ekleyip güzelce kavuracağım. Ben tamamen böyle haşlamıyorum arkadaşlar bol suda. Bu bile biraz çok da sanki. Bu yavaş yavaş olsun. Ondan sonra kremalı sosumu yapacağım. Mantarlı sosumu yapacağım. Ama önce kızlar banyoda. Hemen onların banyosunu yaptırayım. Ondan sonra yemeğimi girişeyim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Balıklarımı şöyle airfryer'e aldım arkadaşlar. Bunlar pişiyor burada. Malzemelerimi hazırladım. Üzüm koydum. Karpuz taşıyor. Yanına biraz da makarna yapacağım. Geri ne olur ne olmaz. Şimdi Yüksel belki <laughs> doymayabilir onunla. Böyle. Ondan sonra burada patateslerim az kaldı. Şimdi bunun şeyini ekleyeceğim. Maydanozuyla tereyağı ekleyeceğim. Kremayı da soğanla mantarıma bunu güzelce kavurdum. Az daha suyunu çeksin. Ondan sonra onu ekleyeceğim. Bunun üzerine de tuz, karabiber ve krema ekleyip güzelce sos yapacağım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bu sos. Bunu da balığın üzerine. Şnitsele de çok güzel oluyor bu sos. Şöyle yemeğimi hazırlıyorum. Balıklar hazır. Bakın şurada sosumu kaseye aldım. Bazen hepsi istemeyebilir diye herkes kendi sosunu eklesin. Kıymalı, yumurtalı, aman yumurtalı salçalı makarnam da hazır. Patateslerim de hazır. Ve şöyle sade bir de makarna kızlar yerse diye. Şu patatesin yanına şu sos çok güzel gidiyor arkadaşlar. Çok tavsiye ederim. Güzel oluyor. Tamamdır, yemeklerim hazır. Sunum yapamadım. Böyle olduğu gibi görün artık. Tamamdır. Ve sonunda ütüye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ne zaman biteceğim. Kızları yatırdım. Saat şu an 10'a geliyor ve ben ütüye başlıyorum. Bakalım kaçta bitecek. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun.
Ve ütüyü çok şükür bitirdim arkadaşlar. Ama tabii ki dolaba kaldırması yine yarına kaldı. Çünkü evdekilerin hepsi uyuyor. Lambaları açamam. Yarın sabah artık bunları da güzelce dolaba yerleştiririm. Saat şu an 11.30 ve ben yeni bitirdim. Hepsini de katladım, sepete koydum. Şurası Yüksel'le bana ait. Şurası da kızların. Şurada da gömlek tarzları var. Onları artık kaldıracağım. Şimdi şuraları toplayayım ben. Şurada ıvır zıvırlar var yediklerimiz. Onları da toparlayayım. İşim bitiyor çok şükür. Ondan sonra veda için tekrar geliyorum arkadaşlar karşınıza. Tamamdır. Burayı da hallettim. Kızların su şişelerini yıkadım. Burayı da toparladım. Makinem de yeni bitti ama açmayacağım çünkü daha sıcaktır. Suludur, o yüzden ellemiyorum. Yarın artık yerleştiririm. Yüksel'in ağzını da hazırladım. Tamamdır. Sepetimi de buraya koydum. Yarın hemen yerleştireceğim inşallah sabahtan. Kızlar bıraktıktan sonra okul çantaları da hazır ve bitirdim. Ortalığı toparladım. Saat şu an 12'ye geliyor arkadaşlar. Bizimkiler güzel bir şekilde derin bir uykudalar. Artık ben de kapanışı yapıyorum. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşürüz. İyi geceler.